Görüşürüz, Allah'a emanetsin.
Hadi Allah'a emanet. Ne yapıyorsunuz abi?
Bu ne lan? Oo güzel. O ne lan? Gerçek mi lan bu? Gerçek herhalde. Oğlum gerçek mi lan? Hı. Şuradan bir tutalım mı? Gerçek herhalde lan. yüz dolar ne yapıyor lan? Park yasak diyor. Tam ortasına park et. Selamünaleyküm. Gerçek mi sahte mi değil mi bir bakabiliyor musun? Eyvallah abi. Hayırlı işler. Teşekkür ederim.